Yüksek güvenlik standartları için profesyonel boy dedektörü. Güler Güvenlik olarak, giriş ve çıkış noktalarınızda güvenlik standartlarını maksimum düzeye çıkaran boy dedektörü hizmeti sunmaktayız. Özellikle alışveriş merkezleri, ofis binaları, lojistik depolar, okul ve hastane gibi yoğun insan sirkülasyonuna sahip alanlarda giriş kontrolünü kolaylaştıran boy dedektörlerimiz, özel sensörleri sayesinde kişilerin fiziksel özelliklerini güvenilir şekilde tespit eder. Bu sayede, güvenlik personelinin iş yükünü azaltırken olası tehditlerin hızlıca belirlenmesine olanak tanır. Ayrıca, cihazlarımızın yüksek hassasiyet düzeyi ve son teknoloji yazılımları, yanlış alarmları en aza indirerek girişi çıkış kontrolünü daha verimli ve güvenli hale getirir. Güler Güvenlik'in deneyimli ekibi, kurulum ve bakım süreçlerinde profesyonel destek sunarken, entegre güvenlik çözümlerimiz sayesinde kurumunuza özel bir yaklaşımla kalıcı ve sürdürülebilir bir güvenlik altyapısı inşa etmenizi sağlar. Boy dedektörü hizmetiyle güvenliği üst seviyeye taşıyarak ziyaretçilerinizin ve çalışanlarınızın gönül rahatlığıyla bulunduğu ortamlarda faaliyet gösterebilirsiniz.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.